Sinan Bey, e, geçen bu Peter Jackson'ın çektiği King Kong var ya, onu izledim tekrar e, D V D'den.
Ne?
King, King Kong, King Kong.
Evet.
Şey diyeceğim yani, sinema endüstrisi ne kadar gelişmiş. Yani o gorilin halleri falan çok gerçekçi yani. Artık üç D animasyonda inanılmaz boyutlara ulaşmışlar, onu diyeceğim.
Ne?
Evet.
üç D animasyon.
E, tabii üç D animasyonla yapıyorlar onları.
üç D animasyon. üç D ne lan?
Bilgisayar animasyonu.
Ne üç D ne?
Üç boyut.
Ne üç D?
Ne bileyim.
Bilmiyorsan niye konuşuyorsun?
Her şeyi bilmek zorunda mıyım canım?
Tabii ki bile ee, bir dakika.
Değilseni bilmiyorum.
Bir dakika.
Üç boyutlu animasyon olduğunu biliyorum ama.
Ha, bu benim yediğim ne?
Dondurma.
Bak bunu biliyorsun.
Don biliyorum tabii.
Dondurmayı biliyorsun, yiyorum ben de. Hı.
Sinan Bey üç D'nin değilsini bilmiyorum.
üç D ne diyorum? Cevap veremiyorsun. Animasyon ne? Ne animasyon ne?
Animasyon işte. Animasyon
Bırak animasyon demeyi. Animasyon nedir?
işte odur.
İşte odur demekle olmaz. Animasyon nedir? Ekran demekle olmaz.
Ekranda o
Animasyon nedir?
üç boyutlu animasyon.
Üç boyutlu demekle olmaz. Animasyon nedir? Bilgisayar deyince animasyon olmaz.
Bilgisayarda e ne bileyim nedir canım?
Nedir animasyon? Animasyon ne canım? Ne animasyon?
Bu işte.
Bak onu bile bilmiyorum. Bu ne?
Dosya.
Bunu biliyorsun, animasyonu bilmiyorsun.
Biliyorum animasyon da.
Bilmediğin mecralarda konuşmayacaksın. Animasyon otelde olur.
O başka bir şey. O
Aa, pool bar, davay davay, haraşo, dobre veçir dobre. Animasyon budur.
o başka bir şey. O animatörlerin yaptığı eğlenceler.
Hadi ya. Animatör denir animasyona, animatör yapar, evet. Tek doğru cümlem bu bu gece.
Onların ismi
Animasyon otelde olur, bilgisayarda falan olmaz. Sen King Kong'a üç D diye bir yafta yapıştırıyorsun. Doğru mu yanlış mı?
evet, efekt onlar.
Dedim mi demedim mi?
Dedim tabii.
üç D King Kong.
King Kong, daha başka birçok şey.
Ne var?
Jurassic Park var mesela.
Ha dur o zaman. Sen Jurassic Park'a üç D yaftasını nasıl yapıştırıyorsun lan?
Dinozor mu var canım? Dinozorları bilgisayarla yapıyorlar işte.
Var tabi, o dinozorlar var tabi.
Nerede var dinozor?
Kim çekti onu? Jurassic Park'ı?
Kim çekti?
Kim?
Spielberg çekti.
Spielberg'ü sen bir tane bana yalan dolanını anlat. Var mı yok mu? Var mı yok mu?
Ne bileyim, yok.
Ta Jaws'tan beri adam doğruları açıklar.
E, iyi yönetmen işte.
O dinozorların ne çektiklerini, o Jurassic Park'ta oynayan o dinozorların hangi sendikaya bağlı olduklarını, neler çektiklerini, kaçının ne ücret aldığına dair biliyorum.
Dinozor ücret mi alır canım? Dinozor milyonlarca yıl önce ölmüş hayvan.
Alır tabi. O T-Rex dediğin... Ha, dinlemesini bilmezsen ben konuşamam sana.
Ama sendika men...
Dinlemesini bilmezsen ben sana konuşamam. Bu şekilde devam etmem.
Sendika men... İyi konuşun.
O dinozorlardan T-Rex var ya kocaman olan.
Ee, var.
Hatırlıyorsun. yirmi milyon dolar aldı o filmde. O ufacık canım raptorlara parasını vermediler.
Sinan Beyciğim onlar...
O raptorlar aç kaldılar.
Onlar yok, yok onlar. Onlar öldü gitti.
Yok ya.
Meteor düştü, dünyada dinozor kalmadı. Fosil, fosil.
Meteor mu düştü?
Tabii meteor düştü.
Sen dünyaya meteor düştüğünü gördün mü la bugüne kadar?
E, görmedim, milyonlarca yıl önce düşmüş. Nereden göreceğim?
Nereden biliyorsun?
Anlatıyor bilim adamları.
Meteor ne?
Meteor göktaşı.
Nedir meteor ne?
Göktaşı, metal.
Meteor olgusal olarak ne?
Taş işte.
Bak bilmiyorsun.
Meteor zaten meteordur.
Bu ne?
Dondurma.
Bunu biliyorsun.
Biliyorum tabii.
Meteoru bilmiyorsun.
Biliyorum meteor dünya dışı
Bilmediğin konuda konuşma ya. Ama ben ne bilmediğin konuda konuşma. Süpermen var mı la? Var mı yok mu?
sinemada var. Bir sürü Superman var evet.
Süpermen var mı yok mu?
E var, filmleri var.
He?
E filmleri var işte.
Ne oldu? Süpermen'i oynayan kimdi?
Christopher Reeve.
Öldü mü?
Allah rahmet eylesin, öldü.
Öldü değil mi?
Öldü evet.
Süpermen?
E, Superman hala açıp izleyebilirsin. Var o film.
Yaşıyor değil mi hala? Süpermen yaşıyor.
E film.
Christopher Reeve'le Süpermen aynı şey değil.
E, film çünkü o.
Biri Christopher Reeve, diğeri Süpermen. Bunları ayıralım.
Sinan Bey, Superman bir hayali, hayal ürünü bir karakter.
Yok ya. Yok ya. Organize işlere bak, Yılmaz Erdoğan'ın yanında duruyorduk Süpermen.
Uçuyor mu? Onun lakabı o.
Hayır, kostümü de var, her şeyle Süpermen.
Öyle sahneye çıkıyormuş da.
Hala yaşıyor. Geldi bizim filmde oynadı.
Superman hayali.
Süpermen de arkadaşım, Süpermen diye filmin içinde geçen cümleyi sana izlettiririm. Apışın kalırsın.
Ne diyor?
Süpermen bu diyor. Bu arkadaş Süpermen diyor.
E, şakasına diyor.
Şakasını oğlum lan, film çekiyor. Sinemanın şakası olmaz. Sinemanın şakası olmaz.
Sinan Bey hayal.
Çekildiği her şey masraf onun, anlatabildim mi?
Örümcek adam da mı gerçek?
Sen bugün bir otuz beş milimetre filmin kutusuna kadar haberin var mı?
Pahalı.
Kaç? yüz dolar.
Pahalı bilmiyorum. Siz nereden biliyorsunuz?
Kaç kutu? Kardeşim çekiyor, sinemacı.
Siz kardeş sinemacı.
Biraderim sinemacı. Okulunu okudu. Çocuk. Sen sinemaya yalan dersen çocuk yalan yere mi okudu?
Yalan malan demiyorum.
O dört senesini yalan yere mi okudu o çocuk? O çocuk Ö S S sınavında Türkiye ellincisi olup da yalan bölümüne mi girdi? Yalancı mı demeye çalışıyorsun sen benim biraderime?
Ben yalan demiyorum.
Sen benim öz kardeşime yalancı dedirtirsen ben sana Charlie Chaplin derim. Ben sana Azerbaycan petrolleri derim. Ben sana Mezopotamya'daki Fırat Dicle arasındaki bölüm derim. Ben sana Delta derim. Ben sana Maki derim. Bozkır derim.
Sinan Bey.
Ya sen konuştuğun lafı bileceksin. Bak çok iddialı laflar ediyorsun.
Ben konuş...
Yarın bir gün ayağından topuna sıkıverirler. Hadi ben sıkmam.
Böyle tehditlerle olmuyor ama.
Sen... Bir dakika.
Kaba kuvvete girmeyin.
Yo.
Burada biz fikirleri tartışıyoruz.
Ya.
Ne?
O zaman sen bana şunu söyle. Rocky de mi? üç D.
Rocky değil.
Rambo da mı üç D?
Rambo değil, hayır.
Ama o da gidip Afgan ordusunu sildi. dört yüz bin kişi var mı böyle insan? Var demek ki değil mi?
Öyle insan. E yok, o da hayal ürünü, hikaye, senaryo.
Var. Sylvester Stallone böğrüne böğrüne yediği okları çıkartıp barutla yaktı.
E yaktı filmde yap.
Senin ona zaten şeyin yetmez.
O gerçek değil ki, o makyaj yaptılar ona orasına.
Gerçek tabi. Peki filmde adam öldürüyorlar ya.
E sahte tabii canım, öldürüyor mu adam?
Onlar da mı sahte? Peki ben sana şu örneği vereyim. Sen Bruce Lee'yi tanıyor musun?
Evet biliyorum Bruce Lee'yi.
Tanıyorsun değil mi?
E, biliyorum.
Onun oğlu var.
Brandon Lee'yi biliyorum.
Brandon Lee. Nasıl gitti?
Kaza kurşununa gitti.
Kaza kurşunu değil o. Film uğruna gitti.
Film uğruna gider mi adam bile bile?
Film uğruna gitti tabii. Filmde öldürüldü. Film, filmin senaryosunda öldürüldü, adam öldü.
Orada doluymuş silah, vurmuş herifi.
Niye madem e, yalancı e, sinemada silah dolu? Sapık mı o sinemacılar? Madem yalan bir şey yapıyorlar, silah niye dolu?
Hepsi öyle ölüyor mu?
Sinema gerçektir.
Hepsi öyle ölüyor mu?
Hepsi öyle oluyor. Peki ben sana birkaç can alıcı soru sorayım da burada kenetler.
E, sorun.
Tamam mı canım?
Sorun. E.
Jurassic Park'a geri dönelim. Oradaki o adamın adı neydi?
Sam Neill.
Sam Neill.
Evet.
Orada o zaman Sam Neill da üç D.
Olur mu canım, Sam Neill aktör.
Olur mu canım? Dinozorla koşuyor yan yana.
Tamam, dinozoru yapıyorlar. Sam Neill.
Aynı karedeler. Dangalak.
Sinan Bey.
Aynı karede dinozor buradan koşuyor, önünde Sam Neill koşuyor.
Teknoloji onu yapıyor, birleştiriyorlar işte.
Eh ya.
E tabii.
Seni niye birleştirmiyor öyle bir kareye? Ben niye senin bu Nemrut pis suratını görüyorum her gün program çekerken de? Sen ayrı bir yerde çek, ben ayrı bir yerde çekin, birleştir bizi teknoloji.
Nemrut pisliği benim suratım değil. Sinan Bey bir şey bilmiyorsunuz, o konu hakkında atıp tutuyorsunuz.
Ya üç D ne diyor? Ne üç D ne?
Üç boyutlu animasyon.
Bak hala.